Evet arkadaşlar, yemekteyiz. İkinci bölümde herkese merhaba. Birinci bölümümüzde bonbon oynadı. İkinci bölümümüzde çikolata oynuyor. Merhaba, ben Çikolata. Şimdi size bugün elmalı bir kek hazırlayacağız. Çiçek şeklinde bir kek hazırlayacağız. Başlayalım mı? Ne dersiniz? Malzemelerimiz şeker, tarçın, kahve, un, bir kap su, elma ve kalpli bir portakallı çikolata. Pardon, elmalı çikolata. Evet, başlayalım. Önce eşyalarımızı getireyim. Bir kap şekerli tarçınlı şey. Arkadaşlar bir dakika. Şuradaki örtüyü şöyle açayım ben. Evet. Unu koyalım. Bakıyorum. Su, elma ve portakallı, elmalı çikolata. Evet, her şeyimiz hazır. Bir de kaşık almaya gidiyorum mutfakta. Kaşık arıyorum. Evet arkadaşlar. Ve kürdan bir kaşık buldum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Önce kabımıza biraz su ekliyoruz. Tamam, çok az. Ve biraz un ekleyeceğiz. Şöyle. Evet. Yeteri kadar. Tamam, biraz karıştıracağız. Bu kadar yeter. Biraz şekerli tarçınlı şey ekleyeceğiz. Bir sos ekliyorum. Ve bunu karıştıracağız, karıştıracağız, karıştıracağız. Evet. İlayda, sen yapabilir misin bunu? Tabii ki de. Alayım ben onu. Evet, İlayda onu karıştırırken ve biz de başka sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için gereken malzeme hemen getiriyor İlayda. Evet, çok az su. Teşekkürler İlayda. Teşekkürler İlayda, bir şey değil. Çok az değil. Bütün unu Ekleyeceğiz. Ve bütün şekerli tarçını ekleyeceğiz. Evet İlayda'cığım, sen de bunu karıştır. İlayda, sen karıştırdın mı ötekini? Evet, karıştırdım. Al bakalım. Teşekkürler. Şimdi bunu karıştır. Buyur. Tamam. Evet arkadaşlar. Kekimiz hazır. Şimdi bunu fırına vereceğim. Şöyle. Evet. Arkadaşlar, fırına verdim kekimi. Şimdi biraz ortalığı temizleyeceğim. Dur, temizlemeden önce bir İlayda'yı bekleyelim. Sosu hazırlasın İlayda. Biraz katı bir sos olacak. Şöyle. Arkadaşlar, şimdi o sosa elmalı ve çilekli sosunu ekleyeceğiz. Tık. Evet. Onlar da ekledi. Al bakalım İlayda, devam et sen karıştırmaya. Tamam. Evet, al bakalım. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu sosu da buzdolabına koyacağım. Ben. Evet. Buzdolabında bekliyoruz arkadaşlar. Beklerken arkadaşlar biraz ortalığı toparlasak diyorum. Siz de buna katılıyorsunuzdur umarım. Evet. Evet arkadaşlar. Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. Tık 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 tık. Evet arkadaşlar, ortalığı toparlamadan kekimiz pişti. Böyle tabak ve kekimizi alıyorum. Evet. Kekimizi çok az da orta hızda şey yapacağım. Evet ve kekimizi hazır. Bakalım. Evet. Oh, çok sıcak kek. Evet arkadaşlar, kek gerçekten çok ama çok sıcak. Evet, şimdi sosu alayım. Tada! Sos da tamam. Şimdi üstüne sostan sürelim biraz. Böyle. Şöyle. Yaydıralım. Biraz çirkin görüntüsü olabilir. Ama gerçekten çok güzel bir kek. Sileceğiz. Şöyle. Biraz daha. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Kekimiz hazır. Şöyle. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Ben hemen tutacağım. Dayanamadım. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, yemeğimiz gerçekten çok güzel olmuş. Biraz daha yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, keki bitirdim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İlayda Caymaz adına abone olmayı gerçekten unutmayın. Lütfen çok acil abone olmanız gerekiyor ve beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarda bir şeyler, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. 2000 aboneye gerçekten çok teşekkür ederiz. 150 beğeniye de çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın. 3. bölümümüzde Yemekteyiz'in 3. bölümünde görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar 3. bölümümüzde Kızıl Hanım oynayacak. Ona göre yani beni beklemeyin. Hoşçakalın.